Evde kaldı. 65 yaş üstü evde kaldı. Kısmet olmadı. Bir takım farklı toplanma şeyimiz o zaman bu toplantıda o olsun. Birçok çeşidi var. Bunları birazdan gönderilen jüri olarak ilk üçü belirlememiz gerekecek.
Atıklardan yapılmış olacak.
Atığı dönüştürülme zorluğu mu diyeyim, emeği mi diyeyim, emeği de değerlendireceğiz çünkü burada herhalde. Yani emek, görünüş de önemli tabii.
Zeka farkı.
Sen çok emek verirsin de böyle görselde çok görünüşü güzel olmayan bir şey de çıkar. Yani hem faydalı olacak hem
Atıkların geri dönüşümüyle ilgili, evlerimizde tekrar değerlendirilmesiyle ilgili bir farkındalık yaratmak amacıyla Antalya Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma Kontrol Dairesi Atık Yönetimi Şube Müdürlüğü bir proje başlattı. Sosyal medya üzerinden özellikle evlerimizde pandemi sürecinde sıkça kaldığımız dönemlerde atıklardan yeniden kullanabileceğimiz, katkısı olabilecek bir takım malzemelerin ortaya çıkarılması, hem hoş vakit geçirilmesi, mesaj verebilmesi amacıyla bir çalışma başlatıldı. Buna şu anda çok ciddi bir talep var. Güzel ilerliyoruz. Sosyal medya üzerinden yapılan Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarında yapılan duyurularda bunu herkes kolaylıkla görebilir. Yapılacak bu malzemeleri yine sosyal medya üzerinden göndermek suretiyle yarışmaya katılabilir. Yarışmanın ödülleri de var. Derecelendirmeyi çok değerli jüri üyelerimiz aracılığıyla yapacağız. Akdeniz Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümü, Antalya Kent Konseyi Çevre Çalışma Grubu, Çevre Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanlığı, Antalya Ticaret Sanayi Odası Çevre ve Enerji Çalışma Komitesi, Türkiye Çevre Eğitim Vakfı'ndan oluşan çok değerli bir jüri üyesi topluluğuyla bütün bu gelen ürünler objektif olarak değerlendirilecek ve 15 Haziran'da zaten bu yarışma sonlanacak. 15 Haziran'a kadar başvurular alınabilir. 19 Haziran'da da sonuçlar açıklanacak. Jüri üyemiz tarafından yapılacak değerlendirmeden sonra birinciye bir hobi bahçesi, ikinciye balkonlarına çiçeklerle donatmak suretiyle bir ödül verilecek. Üçüncüye de deniz altıyla 4 kişi bir çok güzel bir tur yapabilecekler. Oradaki hem denizin altındaki güzellikleri hem deniz canlılarını görecekler.
bir ürün olacak. Değil mi?
Kriteri çoğaltabiliriz değil mi? Yani Antalya'yı sembolize edecek herhangi
Ha, yani çok.
Bir de şey olarak da karar vermek lazım.
ekleyebiliriz.